Merhaba, bugün konumuz Oğuz Kağan Destanı. Bir insanın değil, bir soyun hikayesi. Ay Kağan'ın bir erkek evladı oldu. Bu çocuğun yüzü gök gibiydi, ağzı ateş gibiydi, gözleri elaydı, saçları ve kaşları kara perilerden daha güzeldi. Çocuk annesinden ilk sütü emdikten sonra konuştu. Çiğ et istedi, çorba istedi, şarap istedi. Kırk gün geçmeden büyüdü. Kırk gün geçmeden yürüdü. Ayakları öküz ayağı gibiydi. Beli kurt beli, omuzları samur omzu. Göğsü ayı göğsü gibiydi. Vücudu baştan aşağı tüylüydü. At sürüleri güder, avlanırdı. Bozkırı iyi tanırdı. Ona Oğuz adını verdiler. Oğuz'un yaşadığı yerde büyük bir orman vardı. Bu ormanda çok büyük ve çok güçlü bir gergedan yaşardı. At sürülerini yer, insanları yerdi. Oğuz cesurdu. Bir gün bu gergedanı avlamaya karar verdi. Kargısını, yayını, okunu, kılıcını ve kalkanını aldı, ormana gitti. Bir geyik avladı, onu söğüt dalıyla ağaca bağladı ve gitti. Tan ağarken geldiğinde gergedanın geyiği almış olduğunu gördü. Bu kez bir ayı avladı. Altın kuşağıyla ağaca bağladı ve gitti. Tan ağarırken geldiğinde gergedanın ayıyı da almış olduğunu gördü. Bu kez Oğuz ağacın altında bekledi. Gergedan geldi. Başıyla Oğuz'un kalkanına vurdu. Oğuz kargısıyla gergedanı öldürdü. Kılıcıyla başını kesti. Gergedanın bağırsaklarını yiyen aladoğanı da oku ile vurup öldürdü. Günlerden bir gün Oğuz Kağan Tanrı'ya yalvarırken karanlık bastı. Gökten bir ışık indi. Güneşten ve aydan daha parlaktı. Bu ışığın içinde alnında kutup yıldızı gibi parlak bir ben bulunan çok güzel bir kız vardı. Kız gülünce gök tanrı gülüyor, kız ağlayınca gök tanrı ağlıyordu. Oğuz bu kızı sevdi ve onunla evlendi. Günler ve geceler sonra bu kız üç oğlan çocuk doğurdu. Çocuklara Gün, Ay ve Yıldız adlarını verdiler.
Bir gün Oğuz ava çıktığında göl ortasında bir ağaç gördü. Ağacın kavuğunda gözleri gökten daha gök, saçı ırmak gibi dalgalı, dişleri inci gibi bir kız oturuyordu. Oğuz bu kıza aşık oldu ve onunla da evlendi. Bu kızdan da üç oğlu oldu. Adları Gök, Dağ ve Deniz koydu. Oğuz Kağan büyük bir toy verdi. Kırk masa kuruldu. Kırk sıra dizildi. Yemekler yendi, şaraplar ve kımızlar içildi. Oğuz Kağan ayağa kalktı ve şöyle dedi. Ben sizlere Kağan oldum. Alalım yay ile kalkan. Bozkurt olsun bize uran. Güneş bayrak, gök kuru kan. Bu toydan sonra dünyanın dört bir yanına elçiler gönderdi. Ve dedi ki, ben yeryüzünün dört köşesinin kağanı olmak isterim. Kim bana baş eğerse dostumdur. Kim bana baş eğmezse düşmanımdır. Altun Kağan itaat etti ve dost oldu. Urum Kağan itaat etmedi. Oğuz Kağan bayrağını açtı, ordusuyla yürüdü. Kırk gün sonra Buzdağ'ın eteklerine geldi. Çadırını kurdu ve uyudu. Tan ağarınca çadıra bir ışık girdi. O ışıktan gök tüylü, gök göleli bir kurt çıktı. Ve "Ey Oğuz, senin önünde ben yürüyeceğim" dedi. Oğuz ordusuyla kurdu izledi. Büyük savaşlar oldu. Urum Kağan yenildi. Halkı Oğuz'a bağlandı. Irmaklar geçildi, dağlar aşıldı. Bu yolculuklarda beyler at aldı. Kıpçak oldu, Karluk oldu. Hint, Tangut, Suriye, Balkan alındı. Düşmanlar üzüldü, dostlar sevindi. Günlerden bir gün Oğuz Kağan'ın danışmanı, danışmanı Ulu Türk bir düş gördü. Düşünde bir altın yay vardı. Gün doğusundan gün batısına kadar gerilmişti. Önünde üç gümüş ok vardı. Kuzeye doğru uç uçuyorlardı. Ulu Türk bu düşü Oğuz Kağan'a anlattı ve "Tanrım bütün yeryüzünü senin nesline bağışlasın" dedi. Oğuz Kağan bu sözü tuttu. Ertesi gün oğullarını çağırdı.
Gün, ay, yıldız, siz doğuya gidin. Gök, dağ, deniz, siz batıya gidin dedi. Gün, ay ve yıldız doğuya gittiler. Avlandılar ve bir altın yay buldular. Getirdiler. Oğuz Kağan yayı üçe böldü. Yay sizindir, yay gibi olun dedi. Gök, dağ ve deniz batıya gittiler. Avlandılar ve üç gümüş ok buldular. Getirdiler. Oğuz Kağan okları üçe böldü. Oklar sizindir, ok gibi olun dedi. Sonra büyük kurultayı toplandı. Sağ yana altın koyunlu direk dikildi. Sol yana gümüş tavuklu direk dikildi. Sağda bozoklar, solda üç oklar oturdu. Kırk gün, kırk gece yenildi, içildi. Sonunda Oğuz Kağan yurdunu oğullar arasında paylaştırdı ve şöyle dedi. Ey oğullarım! Çok yaşlandım, çok savaşlar gördüm. Düşmanları ağlattım, dostları güldürdüm. Gök Tanrı'ya borcumu ödedim. Yurdumu da size verdim. Ve Oğuz Kağan sustu. Ama onun kurduğu yol susmadı.